Merhabalar. Bu videomuzda beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ee, iki tane örnek yazılımız var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı senaryolara uygun hazırlanmış iki yazılımızı da şimdi birlikte çözeceğiz. Evet, birinci senaryoya uygun yazılı örneğimizle başlıyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. Allah'ın isimlerinden biri olan Rahman ne demektir? Açıklayınız. Rahman, herkese, her canlıya merhamet eden, esirgeyen, koruyan demektir. Allah Rahman sıfatıyla yarattığı her canlıya merhamet eder, onlara rızık verir, hiçbir canlıyı ve varlığı başıboş, sahipsiz bırakmaz demektir diyelim. Hazreti İbrahim hakkında bilgi veriniz. Kur'an'da ismi geçen büyük peygamberlerdendir. Kendisine suhuf gönderilen peygamberlerden olup on suhuf verilmiştir. Bunu sayfa olarak düşünebilirsiniz. Halilullah olarak adlandırılır. Bugünkü Şanlıurfa şehrinde bir müddet yaşamış ve Nemrut tarafından burada ateşe atılmıştır. Kendisi gibi peygamber olacak olan Hazreti İsmail'in babasıdır. Allah'a verdiği sözü yerine getirmek için Hazreti İsmail'i kurban etmek istemiş. Allah tarafından Hazreti İsmail'in yerine bir koç gönderilerek kurban ibadetini başlatan peygamber olmuştur. Yani bugünkü bizim e, kurban bayramlarımızın aslında temeli Hazreti İbrahim döneminde atılıyor. Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i kurban etmek üzere getirmesi ve ta, e, Allah tarafından e, bir koç gönderilmesiyle kurba, e, bu koçun kurban edilmesi ve kurban ibadetinin başlamasının öncüsü olmuştur. Kabe'yi Hazreti İsmail yani oğluyla birlikte yeniden inşa etmiştir. Oruç nedir? Kimlere farzdır? Oruç, ibadet amacıyla belli zaman içinde yeme, içme ve bazı davranışlardan kendini alıkoyma demektir. Oruç, ergenlik çağına girmiş, akıllı ve sağlıklı Müslümanlara farzdır. Dolayısıyla ergenlik çağına girmeyenlere, sağlığı yerinde olmayanlara e, farz değildir diyebiliriz. Sahur ve iftar nedir açıklayınız. Sahur, Ramazan ayında oruç tutanların imsak vaktinden önce yedikleri yemeğe sahur yemeği, yemek yenen bu vakte sahur vakti denir. Yani siz sahurunuzu yaparsınız. Sahurunuzla birlikte sahuru yaptıktan sonra orucunuz başlar. İftar ise oruç açma, oruç bozma demek olup güneşi batıp akşam ezanının okunmasıyla orucu açmaya iftar, orucun açıldığı vakte iftar vakti, yenilen yemeğe de iftar yemeği denir. Yani Ramazan ayında biz ne yapıyoruz? Sahurda kalkıyoruz, Ee, sahurumuzu yapıyoruz, e, yemek yiyoruz ve sonra orucumuzu tutuyoruz. Yani yemeden içmeden ve bazı davranışlardan kendimizi alıkoyuyoruz. Daha sonra iftar vaktinde orucumuzu açıyoruz. Yemek yiyerek orucumuzu açıyoruz. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Nafile orucu ve adak orucu kavramlarını açıklayınız. Nafile orucu, Ramazan ayı dışında sevap kazanmak amacıyla tutulan oruçlara denir. Adak orucu ise bir işin olması veya bir dileğin gerçekleşmesine bağlı olarak tutulan oruçtur. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Ramazan davulcularının görevi nedir? Ramazan davulcuları insanları sahura kaldırmak için görevlendirilmiş kişiler olup Ramazan ayına özgüdür. Yani sahur vakti, yiyeceğimiz yemekten önce sahur vaktinde Ramazan davulcuları davul çalarlar. E, ve bu şekilde bu eski bir adettir, eski bir gelenektir. E, insanları sahura kaldırırlar ve bu durum sadece Ramazan ayında e, yapılmaktadır. Tekne orucu nedir? Tekne orucu çocukları oruç tutmaya alıştırmak için öğle vaktine kadar tutturulan oruçtur. Şimdi oruç kimlere farzdı? Ergenlik çağına gelmiş kişilere farzdı. Dolayısıyla ergenlik çağından önce oruç tutmak farz değil. Ancak e, çocuklar oruca heves edebilir veya çocuklara orucu alıştırmak için tekne orucu tutturulur. Belki sizlere de aileniz tekne orucu tutturmuştur ya da kendiniz oruç tutmak istediğiniz için yani tekne orucuna yönlendirmişlerdir. Tekne orucunda ne yapıyoruz? Sabahtan öğle vaktine kadar oruç tutturuluyor çocuklar. Yani yemeden içmeden alıkonuluyor diyelim. İkinci senaryoya uygun yazılı örneğimize bakalım. Niçin ve nasıl dua edilir? İnsan dua etmekle Allah'a olan inancını, Allah'ın merhametine olan güvenini ve onun karşısındaki acizliğini itiraf eder. Gücünü aşan konularda Allah'tan yardım ister. Eksikliklerinin ve hatalarının affı için Allah'a sığınır, tövbe eder. Allah'a bağlılığını ve sevgisini dua ile ortaya koyar. Evet, İhlas Suresi ve anlamını yazınız. Çok yüksek ihtimal geleceğini düşündüğüm sorulardan birisi. Mutlaka ezberleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. E, bu bizim İhlas Suresinin İhlas Suresidir. E, anlamını yazınız dediğinde Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle de ki Allah bir tektir. Yani kul huvallahu ehad derken bizdeki o Allah bir tektir diyoruz. Allah eksiksiz samettir. Bütün varlıklar ona muhtaç fakat o hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmadı ve doğurulmadı. Ona bir denk de olmadı. Evet, üçüncü sorumuz. Teravih namazı ve mukabele nedir açıklayınız. Teravih namazı Ramazan ayında yatsı namazı ile vitir namazı arasında kılınan yirmi rekatlık sünnet bir namazdır. Mukabele ise sözlük anlamı karşılıklı okumak anlamına gelmekte olup Dini olarak birden fazla kişinin bir araya gelerek bir kişinin yüksek sesle Kur'an okurken diğerlerinin onu takip etmesi şeklindeki uygulamadır. Yine mukabele de her zaman yapılabilir ancak Ramazan aylarında genellikle hatim indirmek amaçlı mukabeleler yapılmaktadır. Evet, hatim demişken hatim ve fitre nedir? Bunu açıklayalım. Hatim, Kur'an-ı Kerim'in baştan sona kadar okunup bitirilmesine denir. Fitre, Ramazan ayı içinde zenginlerin vermesi vacip olan sadakaya denir. Fitre kişi başına verilir ve miktarı fakir birinin bir günlük yiyecek ihtiyacı kadardır. Evet, oruç tutmakla kimler yükümlü değildir? Hamile ve bebekli kadınlar, sağlık durumu elverişli olmayanlar, yaşlılar, yolculuğa çıkanlar oruç tutmakla yükümlü değildir. Kaza orucu ve fidye nedir açıklayınız demişiz. Ramazan ayında oruç tutamayanlar oruç tutabilecek duruma geldiklerinde tutamadıkları gün sayısınca oruç tutarlar. Buna kaza orucu denir. Sürekli sağlık sorunu olanlar ve yaşlılık gibi nedenlerle oruç tutamayanlar ise tutamadıkları oruca karşılık fidye verirler. Bunu da gücü yetmeyenler fidye vermekle yükümlü değildirler. Yani tutabiliyorsan orucunu, yani Ramazan ayında tutamadığın orucu tutabiliyorsan daha sonra kaza olarak tutmalısın gün sayısı kadar. Eğer ki sağlık durumun el vermiyorsa buna karşılık fidye vermelisin. Ama fidye vermeye de gücün yetmiyorsa buna da yükümlü değilsin. Fidye bir yoksulun bir günlük yiyecek ihtiyacını karşılayacak miktardaki paraya veya yiyeceğe denir. Diş kirası nedir? Diş kirası Ramazan ayındaki hali vakti yerinde olanların verdikleri iftar sonrası iftara gelenlere verdikleri hediyeleri ifade eder. Böylece kendilerine sevap kazandırdıkları için bir nevi onlara bir teşekkür göstergesidir. Sekizinci sorumuz, Hazreti Davut hakkında bilgi veriniz. Hazreti Davut, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden biridir. Kendisine hem peygamberlik hem hükümdarlık verilmiştir. Kur'an'da adı sıkça geçen bir peygamber olup Allah ile irtibatı kuvvetli biriydi. Hatta Allah'ın adı anıldığında kendinden geçer, insanlardan uzaklaşırdı. Zebur, Hazreti Davud'a gönderilen ilahi kitap olup içinde daha çok dualar, yakarışlar ve ilahiler içerir. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlığımızı burada tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.